Adalet istiyor, adalet. Muhammed Mustafa'yı nasıl durduralım diye planlar yapmışlar. Çoluğumuzu çocuğumuzu bırakıp buralara kadar geliyor soğukta kışta. Sokağa milyon dolarları yığdık. Daha hiç kimse haberi yok. Bu yönetim ne yapsın? Kimsenin umurunda değil. Adalet!
Fazla götünü yırtma. O derede çok sular aktı. Biz çok götümüzü yırttık da. Hı hı.
Biz ne dedik başta? Adalet yok diye. Hakemler sizi kayırıyor diye. Siz ne yaptınız? Size zaten bağırıp çağırmak yakışır. Başka bir şey yakışmaz zaten size. Ne yaptınız? Ne dediniz? Kadıköy'de bizim golümüz sayılmadı. Penaltımız verilmedi. İşte şunu yapıyorlar, bunu yapıyorlar. Yenilmeyi bilmiyorlar. İşte şunu diyorlar, bunu diyorlar diye geçiştirdiniz. Nasıl mı şimdi? İki tane yediydiniz işte öyle sustunuz. Keşke başka bir şey dileseymişsin. Beddualarım tut da.
Üzerime çok geliyorsunuz. Bakın gitmeyin. Ben bakın üzerime çok geliyorsunuz. Hem Fenerbahçeli hem Beşiktaşlı kardeşler. O zaman size Trabzon'daki o zaman şimdi penaltıydı. Penaltının babasıydı. Penaltının babasıydı. Verilmedi Trabzonlara. Verilmedi Trabzon'da. Hakkını yediniz. Bir de şampiyon ol diye sizi seviniyorsunuz. <laughs>
Ben kaçar bir ortam sıktı.
Penaltı ne diyor ya? Bizim penaltılarımız hiç verilmemiş zaten. Pelkası falan yapılan harekette. Dışarıya çıkıyor top. Onu şey etmiyor. Yıllardır beni bu ortam sıkıyor. Ben de kalkarım.